Değerli YouTube izleyicilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere cevizli, haşhaşlı güzel bir çörek yapacağım. Onun için malzemelerimiz: bir kase haşhaş kullanacağım, bir kase dövülmüş ceviz, bir bardak zeytinyağı, iki yumurta, iki yumurtanın iki yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağım. Beyazını içine kullanacağım. Bir paket instant maya, instant maya kullanacağım. iki yemek kaşığı elma sirkesi kullanacağım. Bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumuz var. beş bardak da un hazırladım. Un az gelebilir, ekleyebilirim. Burada iki bardak ılık su, iki bardak ılık süt kullanacağım. Az sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi mayayı, sütü yoğurma kabına aldım. Bir yemek kaşığı da şeker katıyorum. Mayanın aktifleşmesi için şeker ve sirke. Şimdi sirkeyi de katıyorum. Etkili oluyor. Spatula ile bunu iyice eriyinceye kadar karıştıracağım. Kuru mayanız yoksa yaş maya da, bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi maya iyice eridi. Ondan sonra iki tane yumurtanın akını da ekliyorum. Ve burada beş bardak unum vardı. Onu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ve tuzunu ekliyorum. Hamuru ne çok katı ne de çok yumuşak bir hamur olacak. Evet, un beş bardak az geldi. Bir bardak daha ekliyorum.
Bir bardağın da hepsini alacak. Evet, şimdi tezgahıma biraz un serpip biraz da hamuru iyice tezgahta yoğuracağım. Biliyorsunuz hamur işlerinde hamur ne kadar güzel yoğrulursa o kadar pastamız, çöreğimiz güzel olur. Çok önemli hamurun iyi yoğrulması. Hamur özleştikçe elimi kendiliğinden bırakıyor zaten. Evet, hamurum tam kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi çok yumuşak, pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi bunu yoğurma kabımı biraz zeytinyağı süreceğim. Yoğurma kabıma alıyorum. Mayalanmaya bırakacağım. Kapağını kapatalım. Havalar sıcak olduğu için mayası pardon, çabucak gelecek İnşallah. Evet, hamurumun mayası geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şöyle bir havasını hafifçe alayım. Zaten biraz da tepside mayalanacak. Şimdi açma kabımı tahtamın üzerine yağlayalım. Maşallah görüyorsunuz hamuru. Şimdi hamuru dört eşit parçaya böleceğim.
Evet. Böyle böyle örpezi yapacağım. Şimdi açmaya başlayacağım. Elimi zeytinyağına batırarak oklava kullanmayacağım. Şimdi haşhaşını zeytinyağıyla bu kıvama getirdim. Haşhaşını ekleyeceğim. Bunun özelliği haşhaşı ve cevizi ne kadar çok olursa bir de zeytinyağı o kadar güzel olur. Arkadaşlar, bugün benim torunum Doğan'ın doğum günü. Bunu onun doğum günü için yapıyorum. Ona gideceğim. Giderken boş gitmemek istedim. Gördüğünüz gibi haşhaşı bol. Şimdi dört tane üst üste koyduğum bazlamalarımı ters çevireceğim şöyle. Kalan haşhaşı da bu yüzüne kullanacağım.
Biraz daha incelteceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar hamurun güzelliğini? Kaç kat olacak pişince tane tane dökülüyor. İki ucundan bu şekilde kıvırarak şeklini veriyoruz. Hamur tekrar kendiliğinden toplanıyor. Cevizleri içine geliyor. Evet, çöreğim kabardı. İstediğim gibi oldu. Şimdi iki tane yumurtanın sarısını, bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Üzerine havasını soldur, söndürmeden süreceğim. Evet, şimdi fırına veriyorum. Evet, çöreğimiz pişti. Fırından aldım.